Evet sevgili dostlar, sizlere Azerbaycan diyarında yaşanmış gerçek bir hikayeyi anlatacağım. Hikayemizin kahramanları Oktay Haliloğlu, Vezuhe Hanım ve Nafile Hanım. Hikayenin geçtiği yer Azerbaycan'ın Kazak şehrinin İnceli bölgesi. Oktay Haliloğlu 25 yaşlarında, çevresinde sevilen, hatırı sayılan genç, yakışıklı bir delikanlı. Vezuhe Hanım ise karşı köyün en güzel kızı. Bu iki genç birbirlerini görmüş ve birbirlerine aşık olmuşlar. Birbirlerini ölesiye seven bu iki genç, bu sevdalarını, bu aşklarını evlilikle taçlandırmak isterler. Oktay Haliloğlu ailesini elçi gönderir Vezuhe Hanım'ın ailesine. Allah'ın emri peygamberin kavli ile isterler Vezuhe Hanım'ı Oktay Haliloğlu'na. Vezuhe Hanım'ın ailesi Oktay Haliloğlu'nu iyiden iyiye tanımaktadır zaten. Birkaç yıldır süren bu aşk hikayesi onların da çoktan kulağına gidip çatmıştı. Ama usuldendir. Bir kızımıza soralım, eğer onun da gönlü varsa Oktay Haliloğlu'ndan iyisine mi vereceğiz? Bize de hayırlı olsun demek düşer derler. Sorarlar Vezuhe Hanım'a, Oktay Haliloğlu'nu seviyor musun? Onunla evlenmeyi istiyor musun diye. Vezuhe Hanım da Oktay Haliloğlu'nu çok sevdiğini ve onunla evlenmek istediğini söyler. Vezuhe Hanım'ın ailesi de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızlarını Oktay Haliloğlu'na verirler.
Birkaç ay nişanlılık aldıktan sonra anlı, şanlı, güzel de bir düğün yaparlar. Bu iki genç düğünlerinden sonra mutlu, mesut, güzel bir hayat kurarlar kendilerine. Ve iki tane de dünyalar güzeli evlatları olur. Bu mutlulukla yaşarken günlerden bir gün talihsiz bir kaza yaşanır. Azerbaycan bağlık bahçelik yerlerdir. Ve Zuhe Hanım evlerinin bahçesinde olan kiraz ağacından kiraz toplarken ayağı kayar ve ağaçtan düşer, beli kırılır. Yani felç olur. Eşi Oktay Haliloğlu, eşini o kadar çok sevmekte ki onu götürmediği hekim, doktor, cerrah bırakmaz. Ama ne acıdır ki Vezuhe Hanım'ın derdine bir çare olmaz. Ömrünün sonuna kadar bu şekilde yaşayacağını söyler doktorlar. Elinden başka bir şey gelmeyen Oktay Haliloğlu çaresiz bir şekilde hiç olmasa eşini biraz daha mutlu etmek için onun tüm ihtiyaçlarıyla kendisi ilgilenmeye başlar. Ve bu şekilde aradan 2 yıl kadar zaman geçer. Bir gün Vezuhe Hanım olayın farkında. Eşi Oktay Haliloğlu'nu yanına çağırır. Der ki, Oktay, hiç birbirimizi kandırmayalım. Bu evin bir geline, senin bir eşe, çocuklarımın bir anaya ve benim de iyi bir bakıcıya ihtiyacım var. Bu bizim gerçeğimizdir. Bunu ikimizin de kabullenmemiz gerekir. Sen beni Allah'ın emriyle aldığın gibi Allah'ın emriyle beni boşa. Sen de hangi köyden, nereden, kimi istersen bu halimle beni de götürün, kendim elçi gidip seni kendim evlendireceğimdir.
Her ne kadar ayrılığı kabul etmese de Oktay Haliloğlu, kaynatasının, kaynanasının, anasının, babasının ve çevresinin baskısıyla en son usulen ayrılmayı kabul eder. Ama ona der ki sonsuza kadar bu evde kalacaksın, senin bakımını kendim üstleneceğim der Vezuhe Hanım'a. Günler haftaları, haftalar ayları kovalar. Ve bu süreç içerisinde Oktay Haliloğlu'nun karşısına sevilen, bilinen bir ailenin kültürlü bir kızı çıkar. Ve bu kızın ismi Nafile Hanım. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle istedir babasından ve onlar da kabul ederler. Ve Nafile Hanım'la evlenir, Nafile Hanım o eve gelin gelir. Hayat böyle sürüp giderken Vezuhe Hanım'ın küçük kardeşinin düğünü olacak, ablalarını evlerine misafir götürürler. Bir ay kadar anasının babasının evinde kalır Vezuhe Hanım. Ve bu süreç içerisinde Oktay Haliloğlu eşini çok özlemektedir. Düğün günü geldiğinde Oktay Haliloğlu hem düğünde bulunmak hem de eşini ziyaret etmek için düğün evine gider. Mevsimlerden yaz mevsimi, düğün töreni evlerinin bahçesinde. Düğünün yapıldığı bahçeye gelen Oktay Haliloğlu'nun gözleri ilk önce canından çok sevdiği Vezuhe Hanım'ı arar. Belki bir kenarda oturmuş düğün törenini izliyor diye. Eşini davetliler arasında göremeyen Oktay Haliloğlu, eşinin yattığı odaya girdiğinde bakar ki pencerenin önüne bir yatak sermişler ve gelin hanımın Vezuhe Hanım'ın sırtını 3-4 yastıkla desteklemişler, oturur bir vaziyette pencereden dışarıdaki düğün alayını izlemektedir. İşte o an dünyalar başına yıkılır Oktay Haliloğlu'nun. Dışarıda herkes gülüp eğlenmekte ama onun canından çok sevdiği eşi Vezuhe Hanım yapayalnız bir odada pencereden düğün alayını izlemektedir. İşte o an Oktay Haliloğlu'nun dünyası başına yıkılır ve iki gözü olur dört çeşme.
Bakalım Oktay Haliloğlu canından çok sevdiği Vezuhe Hanım'a nasıl seslenir, özlemini, onu canından çok sevdiğini nasıl anlatmaya çalışır, vekaletliğini biz yapalım tüm dinleyicilerimizin sağlığına. Abelem özge laylasına ay balam yata bilmirem. Al meni koynuna ey layla de lay laya. Sevdanı başımdan ay balam ata bilmirem. Al meni koynuna layla de layla layla de layla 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 güzelim layla laya. Özge laylasına yata bilmirem. Al meni koynuna layla de layla. Sevdanı başımdan ata bilmirem. Al meni koynuna layla de layla.
Layla de o geden ay balam kervan dayansın. Layla de bu yatmış bahtım o yansın. Layla den ayal seher ay zalim nura boyansın. Al men koynuna layla de layla layla de layla ya layla layla güzelim layla. Layla den ayal seher ay zalim nura boyansın. Al men koynuna layla de layla layla de layla ya layla layla güzelim layla. Layla de o geden kervan dayansın, Layla de al seher nura boyansın. Layla de bu yatmış bahtım oyansın, al meni koynuna layla de layla.
Haliloğlu dayansın ay balam yolların üste. Uzanım dincelim ay zalım kolların üste. Üzümü sökeyim ay balam halların üste. Al men koynuna layla de layla, layla de layla, ya layla layla güzelim layla. Üzümü sökeyim ay zalım halların üsteye. Al men koynuna layla de layla, layla de layla, güzelim layla lay lay.